Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yanımda bir konuk var. Eda Nur Takmak. Çık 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 çık.
Merhaba arkadaşlar.
Ayıcığın nereye gidiyor? Ayıcığın kaçtı Eda. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Monster Light oynuyoruz.
Lap lap onun ismi.
Light Light.
Neyse.
Bilmiyorum işte. Öyle bir şey.
Bekle, ben bir hayvan alayım, hayvandan büyüsün. Çok akıllıyım ya.
Evet arkadaşlar. Ee, Gülsüm, Aa, bir dakika konuşamadım. Gülsüm'ün kanalına abone olursanız, yani kuzenimin kanalına abone olursanız, elli abone yaparsanız P K X'de canlı yayını açacağız. O yüzden hemen elli abone ulaşmamız gerekiyor.
Evet. Hadi gir Eda Nur.
Girdim. Lütfen kırk bir abone var diye hatırlıyorum şu an. O dokuz aboneyi bize verin. Hemen lütfen. Girdik.
Yeni güçleri denedim mi aşkım?
Ve canlı yayında Monster falan da oynayacağız.
Kanka anladık anladık.
Ay, beni görüyor musunuz?
Eda Nur neredesin aşkım?
Buradayım.
Neyse benim şeyim yanıyor. Aa, beni kurtarın. Ben şuradan gideceğim. Beni takip etmeyin lan. Ay kaç. Kaç ne diyorum ya.
Kesin burada var da bu alacak arkadaş.
Burada vardı, ben buldum bile.
Hayır ya, alamazsın. Aa, yokmuş.
Ama sen yağmuru seven mi? Ay bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar benim kanalım da var. Bana da abone olun. Video atamıyorum şu an. Ama abone olun lütfen.
This is the best.
Videonun altına kanalımı koyacak mısın?
Kanka sıçtım ben galiba. O sıçmamışım Allah şükür. Her an sıçabilirim kanka. Korkmuyorum. Canavarlardan korkmuyorum. Biraz be. Allah'ım yok. Benim bu niye bu çilik önüme çıkıp duruyor?
Baştan başlıyor.
Aa Eda. <laughs>
Beni gördünüz mü? Orada yok. Biri bulmuş. Ver onu bana. Öl.
Geber.
Açıl açıl.
Beni bulabilecek. Ya gördü ki. <laughs>
Kalan var mı? Yok.
Defne yoruyor.
Ay, bir yerden geliyor ve buldum. Önüme çıktı.
Geberdim.
Burayı biliyor musun? Üç tane kapı var ya.
Nerede? Nerede? Korkuyorum anne.
Korkuyorum canım ellerden.
Allah Allah Allah.
Şuradan git, şuradan git, şuradan.
Okey. Canavar oralarda olabilir. Ben de ölebilirim.
Dön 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 dön, şuradan ilerle.
Eda Nur şu anda bana gösteriyor arkadaşlar.
Açılır kapalı bir kapı gördüğünde oradan atla.
Oradan çık çık. Evet evet aynen. Şimdi dön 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 dön.
Adamın tarifleriyle bulmaya çalışıyoruz.
Hı, buldum buldum buldum. Ya saklan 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 saklan. Kız buldu mu? Bulmamış. Şu kapı, kapının içerisinde.
Kanka tamam, çok strese girdim. Oh my god.
Tamam çık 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 çık.
Kanka hangisi?
Şuradaki kapının içerisinde kimse almadan al.
Heh, buldum. Ama sen...
Ezan okunuyor.
Aziz Allah şifaat ya Resulallah. Allah nereden gideceğiz? Korkuyorum. <gasps> Buldum buldum buldum. Okey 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 okey.
Son yuvarlak kaldı. Hadi yuvarlağı da bul.
Hadi yuvarlağı bulmamız lazım.
Zaten yere açıldı şuran.
Allah'ım.
Korkun görünce ne öldürdü. Ay.
Korkmuyorum.
Ezan okunuyor.
<laughs> Gebermemeliyiz. Ay her kupandığımda kesin buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Hemen saklanalım arkadaşlar.
Burada.
Orada mı? Umika.
Tam alacaktı kız, yakaladı.
<laughs>
Burada.
Oraya gitme geberdik.
Bu neresi? Burasının hemen yanı oluyor yani.
Of geçti. Hemen.
Öldüler, geberdiler.
Kanka nereye gideceğim? Şuradan mı gideceğim?
Oradan yukarı çıksana.
Kanka çıkamam.
Çıkabiliriz. Ay.
Merhabalar, görüşürüz aşko. Öpüyorum aşko seni.
Arkadan geliyor.
Aşko, aşko beni rahat bırak. Aşko. Aşko. Aşko beni.
Hemen şunun yanında biliyor musun?
Aşko. Aşko. <laughs> Aşko ayıp ettin aşko. <laughs> Neyse buradan izleyelim.
Geberdi.
Aşko çok ayıp etti.
Son kaç kişi kalmış? İki kişi. Belki o bendim biliyor musun?
Umudumuz kesildi.
Belki seni öldüren bendim. Çünkü ben de öldüm ya.
Hain kuzen.
Ama ben onu yönetmiyorum. Yani bu yönettiği için.
<laughs> Of keşke öyle olsaydı. Canavar bulmaya çalışsaydı. Değil mi?
Evet. Ama ben ölürsem sana yürürdüm.
Admin. <laughs>
Hadi. Aa. Bu da burada Wednesday dansı yapıyor ya.
Hayırlı kuzen. <laughs> Durun göstereyim hemen onu. Ay zeyn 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 nukma zeyn zeyn zeyn
Bu da burada saklamış.
<laughs> Defne Jenny. Geberdik. Geber. Neyse arkadaşlar ikinciye gireceğiz şimdi.
Kaç tur oynayacağız?
Beş. Hadi sene be. Allah'ım yarabbim ya.
Çok korkunç.
Arkadaşlar belki diğer videoda şey gelebilir. Ayıcık kazanma videosu.
Hayır, ben Joker Sadık Dost kazan. Arkadaşlar Joker Sadık Dost olan benimle takas yapabilir mi? Verebilir mi?
Tamam, Joker Sadık Dost kazan ama diğer video ayıcık kazanma videosu olacak.
Hmm. Arkadaşlar hesabım bu.
Bir dakika daha çıkmadım.
Geldim. Şu.
Ay bu banyo istiyor ama şuradan yaptırmayacağım.
Gülsüm. Benimki de su istiyor.
E, su istiyorsa hadi beraber gidelim.
Evet.
Evet, Face Shop'a gidiyorum arkadaşlar.
Na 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 na. Allah'ım.
Arkadaşlar bazen ayıcık kazanmaya çalışıyorum. Ayıcık ol, ayıcığım olmasına rağmen şöyle bir şey var. Mesela benim dört tane ayıcım var. Bazılarında tüm seri oluyor, yaklaşık on on beş tane. Bir tane verin diyorum. Bana gülücük atıp zavallı diyorlar.
Arkadaşlar duyun sesimizi. Eda Nur'un zaten e, ismini açıklamaya yazacağım.
Arkadaşlar bana ayıcık verin lütfen.
Eda Nur, ben sana tıklayayım görsünler şeyini. Buraya gel, kıpırdama sen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Eda Nur on dört otuz dört bir.
Ama bu yedek hesap arkadaşlar. Asıl hesabımı
Asıl hesabı şu arkadaşlar. Şu e, Eda T K var.
dört yüz kırk iki numaramı da söylersem mutlu olurum.
Ha, evet. <laughs>
Eda T K dört yüz kırk iki. Asıl hesabım bu. Hesabımda bir sürü hayvanım var. Onu bilgilendirelim.
Evet. Aa,
Arkadaşlar biz P K X'de şeyde baş, Roblox kapandıktan sonra başladık.
hadi gidelim. Evet. Canım Roblox'um.
Roblox sevenler yorumlara yazsın.
Anlık bizim Roblox bakılınca P K X'e gir. Nerelerdeydin <laughs> sen önceden? Ezan okunuyor.
Ezan okunuyor.
Tövbe yarabbim ya. Çarpılacağız şimdi. Hadi bismillah girdik.
Bu oyunu sevenler var mı? Bunların diğer serisi de var.
Arkadaşlar isteyenler bu arada birlikte oynayabiliriz. elli abonede hemen canlı yayın açacağız.
Evet, beraber oynayacağız bir sürü. Hmm, çok heyecanlı. Benim, bizim bir tane daha kuzenimiz var ama şu, o şu an Antalya'da değil.
Ankara'ya gitti.
Ankara'da.
Bence kesin burada. Buradan gideceğim. Ecem beni takip ediyor. Oh, tutuklu yargılanması lütfen.
Arkadaşlar yüzümüzü de göstermek isterdik ama işte gösteremiyoruz. Artık ne yapabiliriz? Bu da böyle.
Ama Eda Nur kanalında gösterdi. <laughs>
Ben kanalımda gösterebiliyorum ama yüz, yani kuzenimle beraber gösteremiyorum. İzin vermiyorlar. Ben de yapacağım bir şey yok.
Aa, Eda Nur ne habersin aşko kuşko?
Normalde gösterirdik bu arada ama işte gösteremiyorum.
Arıyorum arıyorum. Ay. Eda Nur önüme çıkıp çıkıp durma, benim sinirlerimi oynama. <laughs> Lan. <laughs> Kaç. Nereye?
Kaç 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 nereye kadar?
Neredesin lan?
Arkadaş
Korkmuyorum canavarlardan, korkmuyorum.
bu minik beni takip ediyordu öyle.
Evet. <laughs>
Ablamın hesabını da söyleyebiliriz. Ama ablamdan izin alabilirsek söyleyebiliriz şu an.
Evet. Of.
Ablam benden sonra başladı bu arada P K X'de.
Ama ondan önce ayıcık kazandı.
Bir de bana demiştik ben direkt silerim demişti.
<gasps> Gebereceğim.
Şuran bir yıldır oynuyor. Direkt siler ha. Bir yıldır oynuyor.
İnşallah canavar önümden geçer. Geçmedi aga be.
Normalde silecekti ama bir yıl oynuyor. Silecek herhalde bir yıl sonra.
Bir kişi buldum. Çıkabilirim bence artık.
Korkmuyorum canavarlardan.
Yani. Canavarı arıyorum. Ay, canavarı arıyorum dedim, çarpıldım lan.
Buldun mu?
Eyvah eyvah, gebereceğiz.
Onun dibine saklanınca seni göremiyorlar.
Aa merhabalar, görüşürüz. <laughs> Allah gittik.
Neyse beni izle.
Eda Nur'u izleyelim. Eda Nur'u geberteceğim.
Bulamıyorum.
Bul onu.
Bulamıyorum.
<laughs> İnşallah kimse ölmez.
Bulamıyorum, bulamıyorum.
Eda Nur'u ben bulurum.
Korkmuyorum canavarlardan. Ben aynı yere çıkıp duruyorum. Kafayı yiyorum. Oo, best uydurdum size.
Aşko kuşkolar.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Biri benim.
Oyun oynuyoruz anne.
Aşko kuşkolar. Bu şey nasıl oluyordu?
Ne?
Ne kadar ne kadar şey katıldı?
Neyi?
Kahve mi? Üç.
Sütlü kahve mi?
Üç çay bardağı şeker. Ay şeker ne alaka?
Önümden geliyor, göremiyorum.
Kanka. Ay pardon. Üç çay kaşığı kahve.
Normal döverim. Korkarsın döverim.
Yedi çay kaşığı şey. Aha bir tek Eda Nur kaldı. Eda Nur her şeyi tek başına yapacaksın yalnız.
Yeter lan.
Eda Nur ben çıksam daha yararlı bu arada.
Ay.
Ay.
Abi sıkıntı yok abi.
Geberdik. Eda Nur tek umudumuz sensin aşko.
Ay.
Şu an herkes sana doğru gidiyor. Eda Nur'a psikolojik baskı yapıyoruz. Çek.
Gel gel gel. Emin ederim ha seni.
Emine ederim mi? Dur ben.
Neredesin? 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 Gelsene, korkmuyorum.
Ee, kanka. E, uy, a, a.
Ay ölüyorum. Korkuyorum.
Kanka şurada hemen. Eda Nur orada. Eda Nur geliyor.
Gelsin, korkmuyorum ondan.
Korkmuyorum ondan, üstünlük.
Hadi Eda Nur yapabilirsin.
Ya üç tane bulacağım. Ben üç tane bulup koyacağım. Bulup koyacağım. Zaman zaten dolacak.
Bakın var.
Bir tanesini belki bulabilirim ama üç tanesini bulmam zor olur.
Şu an.
Buldum zaten. İkisi de aynı yerde deme bana ya. İkisini de alabiliyor muyuz?
Hayır.
O kadar geldim. Hmm, Cyber Station.
Super Station ne tövbe.
Bak kapanırsan.
Ne?
Gel gel ya, korkmuyorum. Öleceğiz zaten, bak gel.
Eda Nur da öldü. Evet, Eda Nur'un ölümünü izleyeceğiz şimdi arkadaşlar. <laughs> Bence seni ben öldürdüm.
Yemine bir koy. Bu takla atan sensin bu arada.
<laughs> Geliyorum. Kapat. Su mu? Ay.
Olmadı.
Abim isyan ediyor benden.
İsyan eder, eder, eder.
<laughs> Evet arkadaşlar, Sadık dostum gelişmeye hazırmış. Ep ep ep. O iki ay koymuş lan bu. <laughs>
Aa, çekilmiyor. İyice bence hiç olmadı.
Kanka seninki de susadı mı? Kanka bir şey olmaz ya.
Benimki yem istiyor.
Hepsi iyi olmaz. Benimki de. Tekrar besleyelim. Yummy yummy.
Bu videoyu paylaşmayayım.
<laughs> Paylaşacağız, paylaşacağız. Eğer sesimiz çıktıysa paylaşacağız.
İnşallah çıkmayacak.
İnşallah çıkmıştır. <laughs> Kanka zaten kırk bir abonem var. Zaten on görüntülenme geçtikten sonra bayağı artıyor görüntülenme.
Yemek istiyor. Evet arkadaşlar, bu videoda bazı sesler çıktı ama artık kabul edeceksiniz böyle. Etmezseniz de gidebilirsiniz. Açık ve net. Ben direkt böyle söylerim, kusura bakmayın.
Eda Nur sus.
Şaka yaptım, şaka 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 yaptım ha. Direkt üstünüze alınmayın.
Canlarısın canları.
Yani, oo. Kesin büyüyünce bu arada çok ünlü bir YouTuber'cı olacağız.
İnşallah.
O sefer belki yüzümüzü.
Sıkıştım buraya, sıkıştım buraya, sıkıştım.
Benim bu arada hiç böyle e, kanalımda böyle yüzüm yok.
Heh.
Hep küçüklük yüzüm var. Acı beni tanımıyorlar.
Evet. Kanka aynı yüzüm bu.
Ama bir şey diyeceğim. Hangisi olduğumu nereden bilecekler?
Hı?
Hangisi olduğumu nereden bilecekler?
Neden dur aklıma karıştıran sorular sorma.
Sadece üç tane. Hangisi olduğumu nereden bilecekler? Üç tane fotoğraf attım ben. Üç tanesinden biriyim. Hadi bilin.
Ne bileyim.
Hadi bilin. Hadi bilin.
Lan nerede kapı? Kapıdan çıktık. Heh.
Bakın.
Şimdi arkadaşlar üçüncüsüne gireceğiz.
Arkadaşlar paylaş.
Hadi inşallah kazanırız bunda.
Girdim.
Ben de girdim.
Bir şey diyeceğim. Özel dünya açımını gösterelim mi sonrası?
Evet arkadaşlar, bu videoya yirmi like gelirse özel dünya açmasını ya da yirmi çok, yirmi çok ya on beş evet.
on beş bak, on beş. on beş ya, çok şey istemiyoruz. Bin like gelirse bu videoda
E, bir, <laughs> nokta nokta.
bilmiyorum. Bu doğru mu bu arada? Hani rakunu bulunca böyle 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 altına veriyorlar ya.
Evet bu arada birisi buldu.
Doğru mu?
Evet.
Bence şaka yapıyorlar.
Hayır, birisi buldu, cidden verildi.
O zaman onun vurduğu videodan biz de aynısını bulalım.
Kanka yok işte, ben bin, bir milyon kere milyon kere izledim ama yok.
Öyle kişiler buraya mı veriyorlar yani? O zaman niye böyle bir fotoğraf koymuşlar? Bulmuşsun. Ver onu bana.
Var kanka ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Onu bana ver.
Bir alt dünyaya mı ne bilmiyorum.
Verir misin onu bana? Mutasyon geçirmiş, dünyanın aralıklarında yaşamış.
Bilmiyorum.
Şu sümükten herkese var arkadaşlar yanında. Ben ona sümük diyorum.
Evet. <laughs> Kanka bu arada onun çok korkunç bir hikayesi varmış.
Özür dilerim bu arada.
Ay.
Tamam o zaman bu videoyu da yirmi like gelirse korkunç hikayede anlatıyoruz.
Hayır be.
Şaka. Şaka.
Çok çok çok.
Şaka.
Anzen zen zen. <laughs>
Şaka yapmayı seviyorum. Bu arada biz hiçbir şekilde oyuna para yatırmamış bir insanız.
Evet, hep kendi çabalarımızla.
Hepsi kendi emeklerim. Sadece benim bir para yatırdığım var. O da ben yatırmadım zaten.
O da aynen teyzesi yatırdı.
Teyzem yatırdı. Çünkü benim annem hiçbir şekilde izinti ve iz, izinti ne ya?
Birazdan geberebilir. Kanka hayat hikayeni anlatmaya başladın, yine sus.
<laughs> İzin vermiyor. Bir şey diyeceğim, ben aynı yerden dönüp dönüp dolanıyorum ya.
Birisi ölmüş.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar size bir şey diyebilir miyim? My Melody kedisi olan lütfen bana hediye olarak verebilir mi? Ayıcıktan daha çok istiyorum. Yine aynı yere geldim.
Kanka maymunda kedisi olan birisine istek at, ayıcık ver sana şap şılap diye verir. E, noktanı.
Hmm, bunu hiç düşünmedim. Ayıcığı da vermem, abartmayalım da yani. Ayıcıktan daha çok istiyorum diyorum. Ayıcığı vereceğim demiyorum.
Buldum Allah'a şükür. Çok şükür.
Yani biri bana hediye verebilecek olan varsa My Melody kedisi lütfen yazsın.
Allah Allah. Allah Allah. Eda Nur sus sus.
Sadece bir şey daha
Eda Nur'un ağzını mı? Allah Allah.
bir şey daha demek istiyorum. Çekil çekil çekil.
Allahu Allah. <laughs> Eda Nur'un ölümünü tanıtım olacak.
Çekil. <laughs> Dilen Burada dileniyorsunuz, hırsızsınız falan demeyin. Dilenmiyoruz. Sadece biz söylüyoruz. İster verirsiniz, ister vermezsiniz.
Eda Nur sus şurada.
Ya ama dur, bunu açığa vermem gerekiyor. Çıkar mısın oradan?
Çıktım kanka.
Teşekkürler. Hadi git canavara yakalan gelsin.
Hı? What the dingli?
Oo canavar geliyor. Merhaba canım.
Arkadaşlar yetiştirmem. Ya çıkınca mı geliyorsun sen?
Hadi yakala. Bak bak önümden geçiyor, önümden. Önümden.
Sinirimi bozup bozup.
Önümden geçiyor. Şapşik ya. Geri döndü.
Sinirimi.
Şapşik.
Kanka nerede bu?
Bak bak. Gel gel gel.
Gel gel. <laughs>
Bilmiyorum canavarlardan.
Hayvanlarımız büyüyene kadar büyü, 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 konuşamadım konuşamadım.
Konuşma zaten, sus.
Hayvanlarımız büyü, büyüyene kadar hayvanlarımız büyüyene kadar oynayacağız.
Sus, dikkatimi dağıtıyorsun.
Konuşamadım. Türkçem kötü. Yok, Türk, Türkiye'nin ben.
Evet.
Türkçem kötü değil. Benim Türkçem güzel.
Ya sus ya. Allah gebereceğim.
Konuşmayı seven bir insanım.
Kanka.
Ya şimdi kapandı. Benim buradan geçmem gerekiyor.
Korkmuyorum canavarlardan. Gelsin gebertsin beni.
Biri burada ölmüş herhalde. Burada var. Aa, geliyor, gebertiyor.
Aa geldi. Aa görmedim, dondum.
Bir şey diyeceğim.
Eda Nur'u izliyoruz.
Koydun değil mi? İnşallah koymuşsundur. Şurada var herhalde babysi. Şu ayak sesi ne kadar da rahatlatıcı. Aa, buldum.
<laughs> Ben onu alacaktım. Hain.
Biri benim önümden geliyor. Çünkü şu an bende.
Bakalım canavar neredeyim?
Benim yanımda mı yanımda, yanımda sağımda solumda değildir inşallah.
Yine de neydi o efektin?
Bir şey diyeceğim, bitiyor ya, çık gitsin.
Yine de iyi ilerledim.
Şuram bitiyordu.
Hadi kanka başarabilirsin.
Çıktım gittim valla. İnşallah. <gasps> Kapandı. Şaka.
Hayır.
Ama bir dakika, kapanmıştı ya.
Son bir şey kaldı. Ya bu da saklanıyor ya.
Bırakmak istemiyorum.
Üf, kaybettik üçüncüde de.
Hadi diyor, hadi diyor. Hadi. Hmm.
Allah'ım bu da <laughs> duruyor ki. Bu kızın bir tarafına <laughs> Eda Nur'un hareketlerini görme. Lan kaybettik ya. Çık Eda Nur ya. Çık. Allah'ım ya.
Hadi diyor.
Hayır diyor ya. Hayır deyip çıkamaz mısın?
Bir şey diyeceğim, günlük sınırıma ulaşmadım bu arada ben.
Ben de günlük sınırıma ulaşmadım. Bugün hiç oynamadım. Adalet nerede?
Bana da kutu versin.
Eda Nur dokundu, kutular dondu. <laughs> Yani enli. sekiz yüz elli sana ne çıktı? sekiz yüz elli oh olsun. Bir elmas.
Bir elmas.
Bir elmas.
Bana banyo çıktı.
<laughs> Bu bana duş çıktı. Ay duş ne alaka? <laughs>
Benimki büyüyor. Su içecekmiş. Gel.
Benimki de yemek yiyecekmiş. Yummy yummy. Eda Nur'a ben köle olarak çalıştırıyorum. Hava atacağım diye ayıcığını veriyorum. Sonra ayıcığımı büyütüyor salak. <laughs>
Ayıcık benim ya. Atıyor kafama.
Hı, aynen ben verdim bu videonun başında ona hava atacağım diye.
Videonun başında verdi. Çünkü bu hesabımda ayıcım yok. Çünkü hepsini diğer hesabıma yatırdım.
Evet. Normalde dört tane zilini.
Ana bu niye uyudu ya?
Uyuma lan. Kalk.
Normalde dört tane ayıcım var.
Sabah oldu.
Neşeli Doğa, İki tanesinin ismini unuttum.
Sırlar Watchful.
Sırlar var. Bir de Work of the Year ayıcı var.
Umut. Ha.
Ya da Umut ayıcı var.
Watchful. Watchful'ı niye sattın? Watchful'ı binek yapaydın ya dev oluyor.
Watchful'um yok ki benim.
Vardı ya.
Hayır.
Salak.
<gasps> Büyüdü beş oldu.
Büyüdü yavrum. Teyzesinin ellerinde büyüyor yavrum.
Ay benim artık gelmeyeceğim sana. Ben oyundan çıkar.
Eda. Eda.
Ay.
Eda.
Korkmuyorum Gülsüm nereden?
Eda Nur buraya gel aşkım. Çıktı gitti. <laughs> Buraya gel.
Direkt evime ışınlanayım.
Dur. Hayır. Hayır. <laughs> Hayır. Lan ben niye buraya geliyorum? Eve git eve. Eda Nur neredesin aşkım? <laughs> Ki.
Aa!
Gel buraya.
Bir dakika, sticker'ımı almam gerekiyor.
Eda Nur bak. Sadık dost takas et. <laughs>
Hayır, kabul etmiyorum.
Hain kardeş. <laughs> Buraya gel.
Ya vermeyecektim başta.
Ya Eda ver. Ya videoyu bıraktım, seni kovalıyorum ya.
Benim var. <gasps> Kutu buldum burada.
Aa orada kutu vardı evet.
Ama almayacağım.
Alacağım tabii ki de. <laughs> Bir kutunun yerini göster. Lan! Ya bak manyak.
<laughs> Komik ya.
Arkadaşlar şey gidecek. Allah. Vatar. Ah birlik ayıcı var doğduğum yerde. Neredesin? Eda küserim bak.
Gel gel hadi vereyim.
Buldum nerede <laughs> olduğunu.
Korkmuyorum Gülsüm nerede? Oo, gel canısı bak buraya. Taşıma. Hadi gel gel tamam gel. Vereceğim acaba.
Lan. Evet.
Okey.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. beş tane oynayamadık. Yine de görüşürüz. Öptüm. Bye.